Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Geçen dersimizde ikrah, dava, ikrar ve şehadet kitaplarını okumuştuk. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Kitabul Vekaleti, vekalet kitabı. Yine bu dersimizde de konuları ilk önce anlatıp sonra kitaptan devam edeceğiz. Peki vekaletten başlayalım. Şöyle, vekaletin lügat manası bir işi başkasına göndermek, bir şeyi korumak, bir yere dayanmak ve güvenmektir. Istılahta ise iş başarma ve görme hususunda başkasını kendi yerine koymaya denir. Ve vekalet kitap, sünnet ve icma ile sabit olan meşru bir iştir. Ve Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak Ashab-ı Kehf'ten haber vererek şöyle buyurmaktadır. فَبَعَثُوا أَحَدَكُمْ بِوَرِقِكُمْ هَذِهِ اِلَى الْمَد۪ينَةِ. Şimdi siz birinizi bu paranızla şehre gönderin de baksın hangi yiyecek daha temiz ise ondan size bir rızık getirsin buyurmaktadır. Ve Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de satın almaya Hazreti Hakim bin Hizzam'ı vekil tayin buyurmuştur. Ve vekaletin sahih olmasının şartı müvekkilin, yani vekil tayin edenin tasarruf yetkisine sahip kimse olmasıdır. Yani mecnun, çocuk ve köle olmayanlar tasarruf ehlidir. Ve diğer taraftan vekilin de, yani vekaleti üstlenenin de yetkili kılındığı işi bilmesi ve onu benimsemesi şarttır. Ve müvekkil bizzat kendi başına başaracağı bütün işlerde ve akitlerde akıl ve baliğ olan hür bir kimseyi vekil kılabildiği gibi velisi tarafından kendisine izin verilen bir çocuğu veya tasarruf hakkı kaldırılan bir çocuğu yine veli izni bulunmakla vekil yapabilir. Ve her çeşit hakkın ödenmesi ve alınması için vekalet sahihtir. Yalnız kısas ve had cezalarına ait bir hakkı istemek üzere başkası vekil gösterildiği takdirde müvekkilin dava meclisinde bulunması şarttır. Yani müvekkil ortada yokken vekil had ve kısas cezalarına ait bir hakkı isteyip alamaz. Ancak suçu tespit edilebilir. Ve vekalet yoluyla görülen işlerde iki kısma ayrılır. Bir kısmı doğrudan doğruya vekilin şahsına nispetle görülür. Müvekkil için bir şey almak veya satmak veyahut da kiraya vermek veya kiralamak işlerini vekil görürken akit esnasında anlaşmayı karşı taraf ile bizzat yapar. Bu itibarla bu işlerle ilgili bütün haklar kendisine taalluk eder. Para vermek, para almak veya bir kusurdan dolayı malı geri vermek gibi. İkincisi de doğrudan doğruya müvekkile izafe edilerek vekil tarafından yapılan akitlerdir. İşte nikah işi gibi, yani vekaleten yaptırılacak nikahta vekilin akit işini müvekkil adına yapması şarttır. Çünkü bunu yapmazsa nikah akdi kendi üzerine vaki olur. İşte bu gibi işlere ait bütün haklar da müvekkile ait olur. Mesela böyle bir akitten doğacak ihtilafta mehir bedeli vekilden istenemez, müvekkilden istenir. Ve bir vekil bir müşteriye müvekkilinin bir malını sattığı zaman müvekkil o malın bedelini müşteriden isterse müşteri ona parasını vermemek hakkına sahiptir. Çünkü akit vekille yapılmış, müvekkil yabancıdır. Fakat ödemesi de caiz olur.
Ve artık vekil ikinci defa bu parayı müşterisinden isteyemez. Ve vekaletin birkaç ıstılahi manalarından bahsedelim. Müvekkil vekalet veren kişi, vekil de vekaleti üstlenen kişi ve müvekkelun bih de vekalete konu olan şeydir. Vekalet de böyleydi. Şimdi kitabımızdan okuyalım. El vekaletu şer'an. Şer'an vekalet nedir? İkametu gayri, başkasını geçirmek, mukame nefsihi, kendi yerine başkasına geçirmektir. Fit tasarrufi, tasarruf etme hususunda. Ve şurutuha, ve bu vekaletin şartları da nelerdir? Birincisi eyyekunel muvekkilu, müvekkilin olması, yani vekalet verenin olması, mimmen yemlikut tasarruf, tasarrufa malik olan kimselerden olması şarttır. İkincisi ve eyyekunel vekilu, ve vekilin yani vekaleti üstlenen kişinin olması, mimmen ya'qilul akde, akit yapmayı bilen, akleden kişilerden ve yaksiduhu, ve o akti kastetmesini bilen kişilerden olması şarttır vekilin. Üçüncü de ve eyyekune bilafzil vekaleti, ve vekalet lafzıyla olmasıdır. Yani vekil olduğunu söylemesidir. Ve zabituha, ve bunun da genel kaidesi nedir? Enne kulle akdin caze lil insani, insan için caiz olan her bir akit, en ya'kidehu bi nefsihi, bizzat akit yapmasının caiz olduğu her bir akit, caze en yuvekkile gayrehu fihi, o hususta başkasını vekil olarak bırakması da caizdir. Yani bir kişinin bizzat akit yapmasının caiz olduğu her akti vekalette de caizdir. Kendisinin yapamadığı bir şeyi başkasına vekil veremez. Vekalet de bu şekildeydi. Peki devam edelim. Kitabul kefaleti, kefalet kitabı. Şöyle kefaletin de lügat manası üzerine almak, bir şeyi himayeye almak demektir. Istilahtaysa talep halinde kefilin zimmetinde olan şeyi asılın yani borçlunun zimmetine geçirmektir. Ve kefalet iki kısımdır. Nefse kefalet, bir de mala kefalettir. Bunları ele alalım. Birinci nefis kefaleti. Şöyle ki bunda ödenmesi gereken kefaleti yüklenilen şahsın hazır bulundurulmasıdır. Yani kefilin nefsi tazmin edişi o nefsi yani o şahsı hazır bulundurması demektir. Ve ben falan kimseyi tekeffül ettim, ona kefil oldum demekle kefalet akdi husule gelir. Ve nefis kefaletinde kefaleti deruhte edilen şahsın muayyen bir vakitte teslimi şart koşulmuşsa kefilin o vakitte bu şahsı hazır bulundurması lazım gelir. Ancak o vakit için hazır bulundurulmasını istemek şarttır. Eğer kefil hakimin istediği üzere o şahsı hazır bulundurursa kurtulur. Değilse hakim tarafından hapsedilir. İkincisi de mala kefalettir. Bu da şöyle, bilinen bir miktar olsun olmasın mala kefalet caizdir. Mal kefaleti için de şöyle denilir. Onun bin lira borcunu tekeffül ettim yahut onun sana ne miktar borcu varsa onu tekeffül ettim. Vermediği takdirde ben ödeyeceğim demesidir. Ve alacaklı alacağını kefilden de asıl borçludan da isteyebilir. Ve kefalet asılın yani borçlunun Emriyle sahih olduğu gibi emri olmaksızın da sahih olur. Ancak emriyle kefil olmuşsa ödediğini asıl borçludan ister. Borçlunun emri olmaksızın kefil olmuşsa ödediği parayı asıl borçludan dönüp alamaz. Çünkü ödediği bağış sayılır. Ve bir kefil asılın borcunu ödemeden alacaklının parasını asıldan isteyemez. Ve kefil alacaklı tarafından devamlı takip edilirse kefil de asıl borçluyu takip eder. Kurtuluncaya kadar onu sıkıştırır. Alacaklı asıl borçluyu ibra eder veya alacağını tahsil ederse kefil de kurtulur. Son olarak kefaletin bazı ıstılahi kelimelerinden bahsedelim. Şöyle ki mekfulun leh alacaklı demektir. Mekfulun an ve diğer ismi de asıldır. Bu da borçlu demektir. Ve kefil o da borcu üstlenen kişi demektir. Mekfulun bih de kefalete konu olan şey demektir. Peki şimdi kitabımızdan devam edelim. El kefaletu şer'an. Şer'an kefalet nedir? Dammu zimmetin uhra, başka zimmete eklemektir. Fil mudalebeti, isteme hususunda. Yani isteme hususunda başka bir zimmete eklemektir. Fi kulli hakkin yumkinu istifauhu. Evet, istenmesi mümkün olan her hakta. Minel kefil, kefil tarafından. Yani kefil tarafından istenmesi mümkün olan her hakta başka zimmete eklemektir. Ve şartuha, kefaletin şartı da nedir? Kabulül mekfuli leh. Mekfuli lehi, yani alacaklının kabul etmesi fi meclisil akdi, akit meclisinde alacaklının kabul etmesidir. Ve huve, ve bu kefalette ala kısmeyni, iki kısım üzerinedir. Birincisi kefaletun bin nefsi, nefis kefaleti. İkincisi de ve kefaletun bil mali, mal kefaletidir. Az önce de bahsettiğimiz gibi kefalet de kısaca bu şekildeydi. Peki devam edelim. Kitabul havaleti, havale kitabı. Havalenin lügat manası nakletmek ve tahvil etmektir. Islahta ise bir şahsın zimmetinde olan borcu başka bir şahsın zimmetine geçirmeye denir. Ve bütün borçlarda havale sahihtir ve caizdir, geçerlidir. Ve havale alacaklının ve bir de havaleyi üzerine alanın rızalarıyla sahih olur. Asıl borçlunun rızası şart değildir ve bu şartlarla borçlunun borcunu üzerine havale olunanın kabullenmesiyle asıl borçlu borçtan kurtulmuş olur. Artık alacaklı hakkı zayi olmadıkça asıl borçludan alacağını isteyemez. Hakkın zayi olması ise iki şekilde olur. Ya havale inkar edilir ve aleyhine delil ikame edilemez ya da havaleyi kabullenen müflis olarak ölür. Geriye mal ve alacak bırakamaz. Bu durumda alacaklının hakkı zayi olacağından alacağını asıl borçludan yani havale verenden ister ve alır. Havale de kısaca bu şekilde. Bir de havaleye ait bir takım ıstılahi deyimlerden bahsedelim. Şöyle ki muhil borçlu demektir. Muhal de alacaklı demektir. Muhalun aleyh de borcu kabullenen, havaleyi üzerine alan kişidir. Muhalun bih de mal veya paradır. Yani havaleye konu olan şey mal veya paradır. Bunlar da havalenin deyimleriydi. Son olarak bir de şunu söyleyelim. Çocuğun ve mecnunun havalesi sahih olmaz. Aynı şekilde zorla havale de sahih değildir. Peki şimdi kitabımızdan devam edelim. El havaletu şer'an. Şer'an havale nedir? Naklu deyni, borcun nakledilmesi, min zimmetil muhili, muhilin yani borçlunun Zimmetinden ila zimmeti muhali aleyh, muhali aleyhin zimmetine, yani havaleyi üstlenen kişinin zimmetine nakletmektir. Ve şurutuha, havalenin şartları da selâsetun, üç tanedir. Birincisi kabulül muhtali, muhtalin yani alacaklının kabul etmesidir. Birinci şart alacaklı kabul edecek bu parayı. İkinci de ve kabulül muhali aleyh, muhali aleyhin yani havaleyi üstlenen kişinin kabul etmesi la ridal muhili, muhilin rızası olmadan yani borçlunun rızası olmadan muhali aleyhin kabul etmesi. Üçüncü de ve kevnul muhali bih, muhalibihin yani havaleye konu olan şeyin olması, ne olması? Deynen borç olması, müstakirran fi zimmeti, zimmette karar kılmış bir borç olacak. La aynen, paranın bizatihi değil. Yani borç bir para olmuş olacak, şarttır. Bunlar da havalenin şartlarıydı. Devam edelim. Kitab-ı Sulhi, sulh kitabı. Peki sulh nedir? Lügat manası anlaşmak, bir işi düzeltmek ve husumeti kaldırmaktır. Istılahta ise hasımlar arasındaki çekişmeyi kaldıran sözleşmeye denir. Ve sulhun meşruiyeti ise kitap ve sünnetle sabittir. Şöyle Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Ve in taifetani minel müminine qtetelu fe aslihu beynehuma. Eğer müminlerden iki birlik, iki topluluk çarpışırlarsa aralarını düzeltin, barıştırın buyurmakta. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de şöyle buyurmuşlardır. Kullu sulhin caizun beynel müslimine illa sulhan harrama halalen ev hallele haramen. Müslümanlar arasında her türlü sulh caizdir. Ancak helali haram yapan yahut haramı helal yapan bir sulh caiz değildir. Bu şekilde sulhun meşruiyeti hem kitapla hem de sünnetle sabittir. Ve sulh yapacak kimsenin akıl sahibi olması şarttır. Baliğ olması şart değildir. Bu esasa göre mecnun ile mümeyyiz olmayan bir çocuğun sulhu caiz olmaz. Bir çocuğun davasından dolayı velisi sulh olduğu zaman eğer çocuğa açık bir zarar yoksa sahih olur. Eğer açık bir zarar varsa sulh sahih olmaz. Ve sulhun rüknü icap ve kabuldür. Eğer yapılan sulh bağlantısında ödenmesi gereken bir mal varsa bunun muayyen yani belli bir şey olması sulhün şartını teşkil eder. Eğer üzerinde anlaşmaya varılan şey ödenmeyi gerektirmiyorsa bunun belli olması şart değildir. Mesela iki adamdan her biri karşılıklı olarak diğerinin evinde hakkı bulunduğunu iddia etseler, sonra birbirinden bir şey almamak üzere davalarından vazgeçip anlaşsalar sahih olur. Burada anlaşma yapılan şey ödenmesi gerekli bir şey olmadığı için onun belli olması şart değildir. Ve sulh üç kısımdır. Birincisi davacının iddia ettiği hakkı davalı inkar veya kabul etmeksizin olan sulhtur. İkincisi de iddia edilen hakkı davalının inkar etmesiyle olan sulhtur. Üçüncüsü de davalının üzerindeki hakkı ikrarıyla olan sulhtur.
Ve sulhun bazı terimleri de şöyle: musalih sulh yapan kişidir. Musalehun aleyh de sulhun bedeli, musalehun anh da iddia edilen şey. Sulh da kısaca bu şekilde. Peki şimdi kitabımızdan okuyalım. Es-sulhu şer'an, şer'an sulh nedir? Akdun bir akittir ki yerfa'un niza'a, nizayı, çekişmeyi kaldırır ve yakta'ul husumati ve husumeti de yok eder. Ortadan keser atar. Ve ruknuhu, sulhun rüknu da el icabu vel kabulu, icab ve kabuldür. Ve şurutuhu sittetun ve sulhun şartları da altı tanedir. Birincisi en nef'u, fayda vermesi gerekir. İkincisi de vel buluğu, bali olması, yani buluğ çağına ermiş olmak. Bu durumda da çocukla mümeyyizin sulhu caiz değildir. Üçüncüsü de vel aklu, akıllı olmak. Dördüncü de vel hurriyetu, hür olmak, illa ma'al izni, ancak izinle beraber. Yani kölenin efendisi izin verdiği takdirde hür olması durumunda gerçekleşebilir. Beşinci de ve kevnul musalahi aleyhi, musalahun aleyhin olması, yani sulhun bedelinin olması, ne olması? Ma'lumen, malum olması, belli olması şarttır. Altıncı da ve kevnul musalahi anhu, musalahi an, yani iddia olunan şeyin olması, malen, mal, ev hakkan ya da hak olması şarttır. Ve yecuzul i'tiyadu anhu, ve ondan bedel alınması da caizdir. Ne gibi? Kel kısasi, kısas gibi ondan bedel alınması da caizdir. Bu saymış olduğumuzda sulhun şartlarıdır. Bunlar meydana geldiği zaman sulh sahihtir, caizdir. Peki devam edelim. Ve sulhul caizu, ve caiz olan sulh da ala selâsete enva'in, üç türlüdür. Üç çeşittir. Bunlardan birincisi nedir? Sulhun ma'a sukutin, sükut etmekle beraber sulh. Yani davacının iddia ettiği hakkı davalı inkar veya kabul etmeksizin hiçbir şey demeden sükut etmekle olan sulhtur. İkincisi de ve sulhun ma'a inkarin, inkar etmekle beraber olan sulhtur. Yani iddia edilen hakkı davalının inkar etmesiyle olan sulhtur. Üçüncüsü de ve sulhun ma'a ikrarin, ikrar etmekle beraber olan sulhtur. Yani davalının üzerindeki hakkı ikrarıyla olan sulhtur. Bu üç türde sulhün caiz olmuş olduğu türlerdir. Peki dersimizi burada sonlandıralım. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edelim. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.